Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün sizlere BlueStacks uygulaması bilgisayara nasıl indirilir onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. İlk önce başlamadan önce tabii ki like ve kanala abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Ve hemen BlueStacks nasıl indirilir onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Buradan gelip ilk önce Google'a açmanız gerekmektedir. Şu şekilde. Ve buraya geldiğinizde arkadaşlar tam olarak şunu yazmanız lazım. Hemen sizlere şu şekilde de göstereyim. BlueStacks en güncel sürümü indir diye arkadaşlar yazmanız lazım şu şekilde. Arkadaşlar şöyle yazdıktan sonra da ilk çıkana tıklayacağız arkadaşlar. Bir hatırlatma da yapayım bilmeyenler için ama eminim ki birçoğunuz biliyor arkadaşlar. BlueStacks sadece bilgisayara indirilen bir şey arkadaşlar. Yani başka bir şey indirilmiyor. Eminim ki birçoğunuz bu bilgiyi biliyor. İlk çıkana tıklıyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan sizlere indir diyecektir arkadaşlar. Şu indire indirmemiş olanlar şu indire tıklayabilir. Buradaki olan indire. Aa, ben de indirilmiş olduğu için bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Görüyorsunuz değil mi? Şu indirilmiş olduğu için arkadaşlar ben indirmeyeceğim. O yüzden indirmiş olmayanlar için e, buradan hemen indiri tıklayıp indirsin. bir gigabaytlık bir şey indirecek arkadaşlar. Ardından kendisi otomatik bir şekilde bilgisayarın arka planda olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok dil bulunmaktadır. Şöyle göstereyim sizlere. Hin, e, Çin falan, Arapça da var. İstediğiniz dil mevcuttur arkadaşlar. Arkadaşlar video açmış ve açmışken bir arka planı değiştireyim dedim arkadaşlar. Vallahi şu arka plandan sıkıldım. Bayağıdır burada zaten. O yüzden de hemen Google'a geçip şunu yazıyorum. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim sizlere. dört K wallpaper bilgisayar için arka plan. Bir saniye şöyle yapsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört K wallpaper bilgisayar için arka plan yazdım arkadaşlarım. Hemen ardından görsellere girdim. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle görsellere girdim arkadaşlar. Burada birçok görsel çıktı. Arkadaşlar ben buraya dört K değil de sekiz K yazsam acaba sekiz K şeylikler çıkar mı? Oh my god arkadaşlar, bayağı iyi şeyler çıktı bu arada. Gördüğünüz gibi bu da güzel aslında. Neymiş? O fena güzelmiş arkadaşlar bu. Ama neyse, daha iyisini bulacağıma eminim diye bir şey diyorum. Çiçek koymayacağım. Çiçek sevmiyorum. Şöyle gezineyim. Şu var.
Görüyorsunuz şurada. Şu fazla şey olmuş ya. O yüzden koymayacağım. Şu da fazla montajda olmuş. O yüzden arkadaşlar şunu koymaya karar verdim. Şuradaki olanı. Şunu yani arkadaşlar. Üstüne basılı tutup arka planıma getirdim. Ardından üstüne iki kez tıkladım arkadaşlar. İlk kez tıkladıktan sonra şöyle ekran önü açıldı. üç noktayı tıklayıp, tıklayıp ayarlara girip kilit ekranı. Ardından gene ayarlara girip arka plana tıkladım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi sonuç şu şekilde. Hemen göstereyim sizlere nasıl oldu. Şu şekilde arkadaşlar oldu. Bence bayağı mükemmel ve mük oldu. Ne dersiniz bilmiyorum. Ardından hemen arkadaşlar bunu bitirdikten sonra hemen şunu böyle gördüğünüz gibi şöyle yani şu indirdiğimiz fotoğrafı hemen çöp kutusu, çöp kutusuna ilerletiyoruz ve hemen çöp kutusuna tıklayıp yani bu fotoğrafı tıklayıp siliyoruz. Bir de arkadaşlar duyduğuma göre bilgisayarda pek çok donmayla karşılaşıyorsunuz, kasmayla arkadaşlar. Arkadaşlar bunun çözümü çok kolaydır. Gelin sizlere çözümü göstereyim arkadaşlar. İlk önce klavyenizden şuradaki olan Windows işaretine, ardından hemen R'ye tıklamanızı rica edelim. Bir saniye şöyle düzeltelim bunu. Şu şekilde Windows ve R'ye tıklıyorsunuz. Şöyle bir şey açılıyor önünüze arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Şu şey açıldığında hemen buraya geliyorsunuz ve şunu yazıyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi temp yazıyorsunuz ve tamam tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada birçok dosya çıkacaktır. Arkadaşlar bu dosya hepsi gereksiz dosyadır. Yani hiçbir şey yapmıyorlar. O yüzden hemen buradaki üç noktayı tıklayıp tıklayıp tümünü seçe basıp çöpe atıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi hepsini atla diyorsunuz. Daha hatırlatma demiyorsunuz. Arkadaşlar e, şey önemli dosyalar kalırsa da gördüğünüz gibi silemeyeceksiniz bunları, ne kadar çabalasanız da gördüğünüz gibi silmiyorlar bir türlü. O yüzden e, bunlar tamamen sadece görevleri bilgisayarı dondurmak. Arkadaşlar şu şekilde silmediğiniz buradan da geri dönüşüme geliyor. Burada geri dönüşüm kutusunu boşaltıyorsunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde ve buradan çıkıp hemen bilgisayarınıza giriyorsunuz şu şekilde. Arkadaşlar göreceği fark edeceksinizdir. Bilgisayarınızda baya bir alan boşalmıştır şu şekilde. Ben de alan iki, üç yüz yirmi boştu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi üç yüz on yedi boş oldu arkadaşlar. üç gigabaytlık bir şey Resmen de kaydırttım ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve videoyu yararlı bulduysanız arkadaşlar, like atmayı ve beni takip et, takip etmeyi unutmayınız. See you.